Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu evin fiyatı 4+1'dir. Yeni sıfır havuzlu, fiyatı 3 milyon 300 bin TL. 3 milyon 300 bin TL. Havada biraz serin, kusura bakmayın. Ben de bir gömlek giymişim. Ben çok üşümüyorum da arada üşüyorum. Önünde bir havuz var arkadaşlar. 3 milyon 300 bin TL. Yeni sıfır, hiçbir eksiği yok. Kamera sistemi var. Panjurları var. Görünen ev bu. Ev peki nedir? Bir arsa içinde bir evdir. Arsası bitişik nizamdır. Ancak arsanın %100'ü eve ait. Parselasyon bazı arsaları dört tarafı açık yapar, bazılarını bitişik yapar. Yani bazı arsalar bitişik nizam oluyor ya, bazı evler. Onun arsa payı %50 onun olur, işte bir bölü kaç maç. Bu şekilde bunu böyle bir hesabı yok, bilesiniz. Yani günün birinde bitişik nizam evleri yıkarsanız yıkamazsınız. Komşudan imza almanız lazım. Bunda böyle bir şey yok. Aynı arsa içine, yani arsa birse içine iki ev yapılırsa onun izni olmadan bir şey yapamazsınız. Ancak bu arsa sizindir. Sadece bitişik nizamdır. Bunun o diğerlerine göre farkı var. Yani bazen site içi evler alırsınız ya, kocaman site, ev çok güzel falan ama arsa sizin değil. Yani pay sizindir. Dolayısıyla o pay olayı burada yok. Arsa da sizin, ev de sizin. İstediğiniz zaman yıkıp yapabilirsiniz ama bitişik böyle ortaklarınız olan arsalarda bu söz konusu olamaz. Bunun güzel artısı o. Önünde havuz var arkadaşlar. Karşı tarafta da beyaz bir ev vardı. Onu da sürmüştüm. O da şimdi fiyatı onu da yükselttiler. Onun havuzu yok. Ona da 3 milyon diyecekler. Evet. Bu havuzumuz burada arkadaşlar. Havuz burada. Taşımalı sistem. Burada salon var. Arkada ayrı mutfağı var. Ve önünde böyle bir bahçe alanı var. Bahçelerde siyah granitlerle yapılmış bitkiler ekilmiş. Yelkenler açılacak, yelkenler biçilecek. Burada da granitler, bu süsler koyu renklerle kullanılmış. Kırmızı olsun, çok parası fazla olsun. Ve geldik geldik etrafı gösteriyoruz. Alt kat komple silme granitlerle yapılmış. Biraz, biraz hafif aralıklı geldi. Ben boğuluyorum. Evet. Bunlar böyle ısı pompasının yeri var burada. Kamerayı da gördünüz. Ve geldik süs ağacı burada. Sevgili arkadaşlar, burada da bir bahçe daha var. Allah, ne kadar güzel bir bahçeymiş. Burada mutfak var ya, ayrı mutfak. Evet. Mutfak da ayrı. Burada da böyle bir bahçe, botanik bahçe. Bir de bahçemiz burada var. Ben burada biraz ısındım. Evet. Biraz güneşin tadını aldım. Derken burada mutfak var. Bu ne ayağımın altına takıldı. Ve geldik arkadaşlar. Ben de valla ben birçok evi gidip kendim temizliyorum. Geldim az önce biraz bazı yerler fırçayla kendim temizledim. Ve eve merhaba diyoruz. Merhaba. Salonumuz burada. 3 milyon 300 bin TL. Dediğim gibi bakın ileride ben bir tane 2,5'a da sürmüştüm. O karşıda havuzu yoktu. O ev bak bedava bir evdi. Nasip. Evet. Değerli arkadaşlar, burası salon. Evet arkadaşlar, salonumuz burası. Arada telefon geldi. Ben de Can'a kapat dedim. Salon burada. Mutfak ayrı. Salon neye hakim? Havuza hakim. Yerler granit.
İşte yerden ısıtma değil, borular var, böyle şey takılır. Ne takılır buraya ya? Kaloriferin petekleri. Salon bu. Burada da TV ünitesi. Birinin başı ağrıyormuş, buraya ilaç koymuş. Bu nedir lan bu? Oğlum bu depresyon ilacı mı bu? Dur bakayım. Onun reçetesini okusam videoya konu olur. Acaba bu neyin ilacıdır? Bu neyse ben bilmiyorum. Burada da bu cicikler yanıyor. Nasıl yanıyor? Nereden yanıyor? Bunlar da yaksaydım iyi olurdu. Yakamadım. Evet. Televizyon ünitesi burada. Bunlar nasıl yanıyor? Keşke yaksaydım ya. Salon, mutfak ayrı. Burada havuza bakıyor. Değerli arkadaşlar, havuz da bu. Burayı da açayım. Bunlar da böyle soketleri var. Böyle indiriyorum, kaldırıyorum. Kapılar da çok büyük ve ağır. Canım benim, yüzünü havuza çevir, sonra salona çevir. Sakın benden küsme Dilber. Yüzünü benden çevirme Dilber. Gel babam, gel gel. Şimdi gel. Çelik kapıdan geldik. Orada TV vardı. Burada alan, mutfak bu arkada. Bu kolonun devamında buraya bir terekler yapmışlar, raflar. Buraya da öteberi konulur. Evet, şimdi ben bu kapıyı kapattım. Ceylan yapıyor. Yukarıda da 4 odası var. Beni çekti. Ve gel gel canım benim. Burada ne var? Burada bir merdiven altında bir depo var. Merdiven dolanınca buraya bir depo yapılmış. Çok da şey değil. Mutfağı göstereceğiz. Madem girmişken zaman kaybı yapmayalım. Burada da bir banyo var. Banyo güzel. 3 milyon 300 bin Türk lirası. Pazarlığı nedir nedir bilmiyorum. Yeri görmeden etmeden şey yapmayın. Dilediğiniz ekspertiz yapabilirsiniz. Banyo 1, Hilton dolap ayna seti ve geldik mutfağımıza. Merhaba mutfak. Bisiklet de burada. Bisiklet de koymuşlar buraya. Tamam, mutfağımız da burada. Ne güzel bir bisikletmiş. Evet. Mazot pahalı. Bence bisiklet en iyisi. Ve cam. Bu mutfaktan dışarıya da çıkılıyor. Orada bir güzel bir bahçe vardı. Affedersin, affedersin Can. Kaza yapacağız. Bugünlerde bir kazaya kurban gidebilirsin sayın kralım. Değerli arkadaşlar, burası işte mutfak böyle başlıyor. Orası bulaşık, ocak, buzdolabı. Mutfağımız da bu. Geniş bir mutfaktır değil mi Can? Can hadi yavaş yavaş kapıyı da bir elinle kapat. On elinde yüz marifet. Evet. Heh, babacığım şimdi geldik. Bakın kapısı da var mutfağın. Ve mutfaktan çıkarken burada banyo var. Burası salon. Merdivenimiz kara merdivenden çıkıyoruz. Bana karan diyen Dilber, kaşın kara değil mi? Evet. Şeytan bunun neresinde diyor ya bu sazcı. Ve bu banyoyu da gösterelim hemen. Burada ikinci banyo. İkinci banyo. Bu klozetleri hep açık bırakıyorlar ya. Evet. Hilton dolap burada. Siyah renkler, klozet, duşakabin. Tavana da böyle bir şeyler yapmışlar. Bir metaller falan bu. Elekli melekli bir şeyler. Ve döndük. Burayı da yakalım.
Bu niye yanmıyor acaba ya? Ha, yandı. Yandı yürek bizdendir. Değerli arkadaşlar işte zemin üstü birinci kattayız. Oda 1. Bu birinci oda, granitleri gördünüz. Oda metrekaresi bu 13 metrekare. Bu da birinci oda. Altında da mutfak vardı. Birinci odayı da gösterdik. Ve şimdi ne yapıyoruz? Geldik, geldik, geldik. Madem buraya yüzümüzü çevirdik. Bu da ikinci oda. Oda 2. Oda 2 ve burada da bir üçüncü oda var. İkisi bir balkon paylaşıyor. Bu balkonu göster. Bu balkonu göster babacığım. Bu balkonu göster. Sonra balkondan diğer odaya girersin. Ben de kapıyı açıyorum. Of. Ho ho. İşte o odadan çıktık, balkona girdik. O oda ve bu oda o balkonu paylaşıyordu. Ortaklar. İkisi de o balkona ortak. Bu odanın önünde ufak bir balkon daha var. Ufak bir balkon. Evet. Kuzey tarafı yol. Üçüncü odayı gösterdik. Değil mi Can? Gel babacığım. Banyoyu da gösterdik. Üçüncü odayı gösterdik. Şimdi kara merdivenden yukarı çıkıyoruz. Yukarı yukarı. Geri ver ana geri ver. Ve değerli arkadaşlar şimdi nereye geldik? Dördüncü odamıza. O da çara. O da çara. Bu da dördüncü oda. Dört tane oda. Yeni sıfır iskana alınmış, tapusu hazır, 3 milyon 300 bin TL. Havuzlu evimiz bu. Bir tane banyo daha var, gösterelim. Sevgili Can kusura bakma. Bu kaçıncı banyo yaptı? Bu dördüncü banyo. Dört. Dört banyosu var. Ya zeminde bir tane banyo vardı. Yok, üç banyo yaptı. Üç, üç. Özür dilerim, üç banyo. Evet, bunu altında sıralı hep banyolar üst üste gelmiş. Duşakabin, klozet, siyahlar falan, çimson bu bir daha. 3 milyon 300. Aydın Didim Efeler'de. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın Altınkum plajına sanırsam 2 kilometre ya da 2,5 kilometre var. Ve geldik şark köşesine. Lo bilbilo, lo bilbilo. Hep divan edebiyatında işte gül, gazel, bülbül, gül, bülbül güle konuyor ya, şiirler yazıyor, güzel teşbihler. Bizim de öyle güzel sanatımız var. O yüzden ben de onunla esinlenerek işte gül bahçesine geldi bülbül. Ve arkadaşlar burası da terasımız komple de çevrilmiş. İşte camlar mamlar. Yani bunlar ben de bir yıl önce evime teras, 2 yıl önce yaptım. Böyle bir teras yaptım, 50 milyon tuttu. Birader yapmak istedi geçen gün.
170 bin lira mı demişler? 100, yani 50 lira yaptım. 170 bin lira olmuş. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Bu da terasımız arkadaşlar. Burada da halay başını kim çeker falan onu yaparsınız evi aldıktan sonra. Şimdi geç oraya. Evet, terasımız da bu. Burada da çok uzağa gitmene gerek yok. Burada da bir tane el yıkama, işte öteberi koymak için bir şey daha yapmışlar. Burayı da sunduk. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nden saygılarımı sunuyorum. Kuşadası'nda da villalar var. Artık bir ayağımız orada, biri burada. Umarım faydalı paylaşımlar olmuştur. Bir hatamız olduysa hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Saygılarımla iyi günler.